Bir ambulans çağırır mısınız?
Abi gel, korkma, ben yardım edeyim. Gel. Biri de bir elini yüzünü yıka ya.
Kardeş dur.
Abi abi bir evden su istesene gel.
Kurban oldum böyle ya.
Neresi burası? Yeri neresi buranın?
yüz on iki Mudanya.
Mevkiyi bilmiyoruz ki.
Mudanya. Kardelen sitesi önü.
Siteden
Mudanya. Özellikle Mudanya'yı vurgulayıp direkt Bursa çıkıyor çünkü.
İyi günler. Mudanya Bursa dönüşü Engin Adıyaman Caddesi. Var. Kardelen sitesi önü. Kardelen sitesi. Kardelen sitesi e, yaralı var da yaralı araba kullanmaya çalışıyor. on altı M C K seksen altı plaka. seksen altı. Bursa'ya doğru çevre yolundan gidiyor yani. Mudanya çevre yolundan Kardelen sitesinin önünden geçti yaralı. Yaralı. Ee, şey, e, şey dönüşü. E, Esentepe taraftan Bursa dönüşüne. Kardelen sitesi önü. Benim telefon sinyallerinde
Verin ben tarif edeyim istiyorsanız.
Esen, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Alo. Alo. Mudanya içi, Mudanya Ahmet Rüştü Lisesi mevkisi tam önü. Mudanya Ahmet Rüştü Lisesi'nin tam önü Kardelen sitesi. Alo. Evet, evet. on altı M C K seksen altı galiba, çok uzak göremiyorum. Yaralı araba kullanmaya çalışıyor. Normal hareketleri yok.
M C K seksen altı.
M C K seksen altı.
Evet. Yani yaralı e, başından kan akıyor, kan var. E, kan akıyor. Kan akıyor.
Burada şey yaptı. Hakimiyeti kaybetti.
Hakimiyeti kaybetti. Yolu boşaltın, yolu boşaltın, kıyıya yanaşın. Yolu boşaltın. Kıyıya çıkın, kıyıya. Yola çıkmayın.
Giden araba mı? Ee, bunu çek. Gidiyor. Plakayı al.
Hepsini verdik. E, polise verdik.
Tamam tamam hepsi. Hepsini verdim.
Polise verdik.
Sen mi aradın polisi?
Arkadaş e, yüz on ikide polis çıktı, direkt ona söyledi.
Ben de aradım, ben de aradım. Güzel. Nerede lan?